Selamünaleyküm arkadaşlar. Kangal Sarıyer Çiftliği'nden herkese selam olsun. Ulubey. Kim var oğlum orada? Ha benim oğlum. Bugün videomuzun konuğu Ulubey. Gel bakayım. Hadi gidiyoruz, gel buraya. Tasmasını bir takayım arkadaşlar. Gel bakalım. Ulubey'le kısa bir yürüyüş yapacağız. Akşam yürüyüşü. <clears throat> Affedersiniz. Dur bakayım bir. Şu tasmanı bir takayım. Bu tasmayla da herkes diyor ki yürüyüş olur mu? Dur. <laughs> Dur. Haydi bakayım. Haydi. Dışarı çıkacağız ama. Gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Koş bakayım. Haydi bakayım. Evet. Koş. Her yere izini bırakıyor. Haydi oğlum. Haydi bakayım. Hava kararmadan yürüyüşümüzü yapalım. Gel bakayım. Haydi koş. Koş bakayım. Ulubey. Haydi bakayım. Koş. Oğlum çok mu geldi? Tuvalet. Şşş. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Nasıl Şükriye teyze?
İyiyim yavrum, siz nasılsınız?
İyi, ben de çok şükür.
Gezdiriyor musun?
Ha, öyle bir ufak bir yürüyüş yaptırayım benim hafiften.
İyi, iyi. Hay maşallah.
Sen sen nasılsın? İyisin?
Vallahi çekecek seni de.
Ha yok, tutarız ya.
Ya.
Ne oldu? Burada senin de kabloyu çaldılar mı?
Ne var mı sana? Oradan buraya kadar işte yeni kablo koy.
Yeni kablo çaldılar ha.
Ya. Aşağı yukarı bu kablo biliyor musun? Altı milyara yakın.
Vardır, vardır.
Çünkü iki sene evvel böyle aldık. Şimdi
Tabii canım şimdi.
O, oradan çektim ben e, şeyin vardı ya abisinin yanında.
Evet.
Oradan bunu geldi getirdik. Yoksa şimdi ne? Nasıl alayım?
<clears throat>
Sahibiye de söylemedim, söyleyeceğim. Telefon açacağım ona da haberi olsun yani. Benim ne suçum var? Her tarafa kaç kere.
Evet, bayağı yere girmişler ya. Orada.
Ee, daha dün akşam bu hem kablosunu hem motorunu almışlar. Bu motorunu.
He, su, su motorunu da çalmışlar.
Ya. Ne bileyim biz de işte böyle. Bunlar çalışmış burada, iyi aklına gelmemiş benim motoru kaldırsınlar. Ne yapayım ben her gün nasıl bu motoru taşıyayım?
Doğru. Doğru. <clears throat> Al.
Vallahi oğlum çok çok kötü.
Çıkar ya, yakalanırlar ama Allah bir yerden çık.
Ya Allah cezasını versin inşallah.
Çık çık.
Ee, benim aklıma geldi senin köpeklerin vallahi billahi.
Yo, bunlara şey yapamaz.
Bak bayıltacak, bayıltacaklar oğlum onları.
<clears throat> Yok yok, bunlar öyle dışarıdan falan yemek falan yemezler, korkarlar. Siz şey yapmazsanız işte korkma korkma
Ya şey fıs fıs vuruyorlarmış.
korkmayan olsa ben bunu bunu salarım, bu ısırır, hiç şey yapmaz yani. Sokmaz bunlar içeri kimseyi.
Bir tane geçersen gene ama kay, o tarafa doğru kaçmasın değil mi?
Ya bu işte kaçmaz da başkaları da geliyor ya.
Evet.
Şimdi diğer hırsız olmayanlara da kızar.
Tabii birileri bulur altından çıkar değil mi?
He, oradan şey yapabilir.
Evet. Vallahi sen de aklına gel diyorum bu köpekleri yalnız bıraktılar bu çocuk ama Allah korusun.
Yok yok, ben burada kalıyorum ya yine.
Bazen bazen ama.
Ya çoğunlukla yine kalıyorum ya. Birkaç gün kalmadım, bir soğuk oldu su.
Ya adam işte aşağıda hiç zavallı hiç duymamış bile sonra bir de kaçmaya başlamış. Nasıl cereyanı kesilmiş aşağıda.
Evet.
Tabii ben buradan vermişim ona cereyan. O adam sonra kendine gelmiş dörtten sonra saat gece dörtten. O, o akşam da yılbaşı akşamıydı.
Evet.
O zaman onlar dörde doğru o zaman e, e, şeyi çektiler. Yani hırsızlığı yaptılar.
Yılbaşı akşamı.
Hı?
Yılbaşı akşamı mı?
Ya, yılbaşı akşamı benimki. Öbürküler daha evvel dün akşam da oradan işte iki üç tane yerden kablo bir de motorunu almışlar. Bu akşam gene yolun üstünde gene kesik vardı.
He.
Hem de şeyi gelen böyle ana ana kabloyu kesmişler.
Ya o, bunlar işte bu kabloları satıyorlar.
Oğlum bu çok kötü.
Ee, işte uyuşturucu falan alıyorlar. Biz geçen sene Bahçeköy'de oldu. Yakalamıştık o zaman.
Ha?
Ee, o zaman dövdük, polise teslim ettik Bahçeköy'de. O bizim e, düğün yeri var ya arkadaşımın. İşte or, orada orada yakaladık.
Evet.
Dövdük, polise teslim ettik. Yine bir yerde
Ama yakalanır. Bunlar hiç ki ben ne, ne bileyim bunlar bizimkiler korkuyor diyorlar onlar boş değil. Ulan iki üç tane kişi böyle saklanacaklar oraya oraya oraya. Böyle yirmi yirmi beş kişi kadar olacak. Bunlar yakalanır onu.
evet. <clears throat> <coughs> Yavaş olun. Biz yakalarsak zaten köpek köpeklere yediririz.
Allah cezasını versin, köpekler kim bilir nasıl varmış. Diyor Gafur diyor ben telefon açtım Ülker'e, Ülker gelmedi diyor. Diyor demişler onlar bu içkili miçkili kafası bilmiyor. Ercan Ercan hani Ercan için demiş. Arabayı görmüş orada siyah araba. Bir de insanları görmüş böyle çalışırken yani ışık varmış.
Evet.
Ama kimse inanmamış. Ülker'in de motordan aşağı doğru onun da kablosunu aldılar.
Evet. Doğru. Neyse.
Allah'tan bizde çalışmıyorlar.
İnşallah bulunur yani. İnşallah yakalarız.
Allah, Allah cezasını inşallah verecek.
Tamam. Geçmiş olsun teyzem.
Ay sağ ol.
Bir şey olursa ben buradayım. Ararsın mı?
Tamam ya.
Tamam. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu ara e, bu bahçelerin buraya hırsızlar dadandı. Elektrik kablolarını çalıyorlar. Ee, gördünüz yaşlı kadın, seksen yaşında kadın sabah geliyor, akşama kadar burada çalışıyor. Bu kadının e, hakkını e, nasıl ödeyecek bu insanlar? <clears throat> Orada bütün bahçelere giriyorlar arkadaşlar. Girmediği her bütün kabloları çalmışlar. Ee, bunun masrafı parasından ziyade e, bir de uğraşı var. Bir ton oraya iki üç gün yer altından kazdılar, tekrar kablo geçirdiler. Yani bir ton insanlara zahmet verdiler. E bunları satıp yüzde doksan e, uyuşturucu uyuşturucu kullanıyorlar. Gel bakayım oğlum. Ulubey. Gel, orada da birileri var. Şu ileride şeyler var, köpekler var. Şuradan geçecektim, orada da araba var, insanlar. Geç kalmayalım, geri dönelim. Zaten bugün saldık Ulubey'i. Ulubey. Maşallah benim oğlum. Bir şu an e, bizim oraya girmemişler arkadaşlar. Şimdi ben köpeklerden birkaç tanesini kafeste kalıyordu. Dışarı alacağım. Zincire. Ee, Ulubey'i de alacağım. Ee, gelirse. Gerçi bizim kablo yerin altında değil. Bunlar yerden söküyorlar. Bizimki, bizim kablo yukarıda arkadaşlar. Bir de tam köpek kulübesinin Yanında dışarıda sultan falan da var. İşte Ulubey falan da koyacağız. Normalde serbest bırakırım ama karşı insanlar geliyor. Bunların da bahçeden kaçabilecekleri alan var. Bir yere gitmez. Tekrar yeni geri gelir. Ama atıyorum teyzeye saldırmaz. Ulubey biliyorsunuz kadınlara öyle saldırmıyor. Teyzeye değil de yandaki komşulara falan, erkek olanlara, onlara da saldırır. Hırsızla beraber. Ama ne yapacağız? Gece gelirse bizim buradaki toprak doğal kum. Bütün zemin kum görüyorsunuz. Ee, kazığı bağlayacağım zincire. Çok kızdığı zaman, birisine çok zorlandığı zaman o kazığı yerinden söküyorlar arkadaşlar. Kazığı söksün, yakalasın. Geçen Tosun dışarıda kalıyordu mesela. Kuyucular geldi, şimdi kuyu yapıyorlar. Ee, şeyi sökmüş. Kazığı yerinden sökmüş. Ee, Allah'tan e, şeye dolanmış. Geldim ben, kapının ağzında dolanmış duruyor. Gel bakayım. Aferin benim oğluma. Tosun'la Ulubey aşırı adamcı arkadaşlar. Siz Allah. Gel oğlum. Gel bakayım. Bunlar kedilere verdiğimiz etlerden fazla fazla veriyorum. Yiyorlar. Ertan'ın da yarın yerler. Gel bakayım. Gel oğlum. Hadi. Gel. Gel buraya. Aferin benim oğluma. Evet arkadaşlar. Şeyde kuyu çalışmamız var. Hmm. Gel bakayım. Evet. Kuyu topraktı biliyorsunuz. Suyumuz biraz yosunlu şey oluyordu. Şimdi çok şükür beton kuyumuz yapılıyor. Bu su kuyu bittikten sonra içme, insan içebileceği kalitede bir su olacak arkadaşlar. Doğal yerde burası bereketli toprak yani. Her yerden kazsan temiz su çıkıyor. Şöyle kuyuyu da gösterelim. Üstleri oralar ta- tamamen dolacak arkadaşlar. O çukur tamamen dolacak, kuyunun eski yeri. Sadece bu yukarı gelecek. Yukarıda kapağı olacak. <clears throat> Gel bakayım. Şimdi biz böyle Sultan dışarıda. Buraya bir köpek. Oraya yine bir köpek var ama oraya işte Ulubey'i koyacağız. Bir tarafa da Sultan'ı koyacağız. Rahat rahat <clears throat> bekçilik yapsınlar. Biz de rahat uyuyalım. <clears throat> Yani bak bizim de, aferin benim oğluma bak giriyor. Bizim de kablo burada dışarıda olsaydı şu yol kısmında arkadaşlar. Onu da oradan <clears throat> çalmışlardı. Ee, burada kulübe olduğu için kablomuz burada. Buradan geçen kablo yüzden çalmamışlar. Hayır, bunu da çalıyorlar. Şerefsizler. Üç kuruşa veriyorlar. Bir ton zahmeti. Yani yaşlı kadına bak bir ton uğraştırıyorlar. Gel bakayım buraya. Dur bakayım. Ulubey. Benim oğlum maşallah. Sultan, Ulubey senin eski kocan. Hayırdır? Niye bağırıyorsun? Aferin benim oğluma. <laughs> Allah Allah. Tamam gel. Ulubey. Gel. O seni artık bıraktı. Da Tosun'la evli. Aslan oğlum benim. Haydi benim oğluma. Maşallah. Dur bakayım. Bekle. Bekle şöyle bir güzel bir dur bakayım. Aferin. Ulubey. Pişt. Aferin oğlum. Evet arkadaşlar, videomuz bayağı uzadı. Kusura bakmayın. Yani şöyle de bir muhabbet gelişti. Şimdi Ulubey'i de bağlayalım. <clears throat> Bizim bekçimiz. Aferin benim oğlum. Haydi bakayım. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Maşallah demeyi unutmayın. Ee, videolarımızı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.